yirmi sekiz, yirmi dokuz, yani otuza bir kaldı. <laughs> otuz. Tamam tamam, gözünüz korkmasın. Bu kadar da çılgın bir ailem yok. Bu parti sonuydu. Biraz geriye saralım. Mamma mia, I cannot really walk.
No, se non ci no. Se sei bene per te.
Ah, sì.
You need.
Bella.
You was need, no?
Sì. Ah, sì.
Ma c'è passata
Tu già lo sai, aşkım.
Mm.
Questo Magic Land.
You know what is?
Aspetta, voglio capire io. Uno parco dal... Uno parco dal di cosa Magic.
Ti piace?
You remember when we come back from Roma, we see one too much big.
Sì, sì.
Uh, what is this?
Sì, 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 mi ricordo, sì. Grazie mille. Andiamo insieme, aşkım, c'è due.
Mm.
Per forza. Sì. Grazie. Grazie mille.
You are shy for cash inside.
Ah.
<laughs>
Ma questo mi piace. Grande Leone. Mi chiamo così. Grazie mille anche per tuo parco già. Grazie. Amore mio.
Mm. No.
No.
Troppo manuale. Secondo me sono troppo manuale.
Non lo sapevi, vero? Şimdi yemek zamanı. Bu ilk tabak. İkinci tabakta girasole makarna var ve bu da rosto ki çok severim.
Ma dove vuoi, Denza?
Che hai detto?
Tanti auguri!
Nunzia'dan yine bir başyapıt. Biraz yemek, biraz dans biliyorsunuz. Yine dedemiz coştu.
Loro lontani questo. Take this good good. Hai visto come fa mamma questo? Con cioccolato.
Un cioccolato.
Mm. It's like I know.
Tu tu hai capito ma A bocca per ballare mo è
O anche un pochino di pane per me. Sto leggendo stanno per finire.
Show yourself. Show in the camera.
Aşkım. Artık otuz yaşına geldim. Kan verirken ağlamam diye düşünüyorum. Bakalım. Bugün o nefret ettiğim günlerden biri yani. Dün ne kadar güzel geçtiyse bugün o kadar e, biraz böyle ne bileyim korkuyorum galiba. Kötü geçecek gibi geliyor. Zaten oldum olası hiç sevmem hastaneleri falan ama hazırlandık. Şimdi e, çıkacağız. Gideceğiz, kan vereceğiz genel kontrol için. Ben birazcık korkuyorum. I have still aşkım a bit afraid.
Mm. Mm, io
Hangi? <laughs> Fabio sadece ben açım diyor. Ya ben de açım aslında da. Ya. Pure io, però più, mi sento più paura aşkım. Yani daha çok korku hissediyorum. Kan verdikten sonra direkt zaten açlığımı giderecek bir şeyler yerim diye düşünüyorum. Ee, böyle gözlerim falan şişmiş. Erkenden dedim uyanmayayım da. Gerçi erkenden doktora gidiyoruz da saat dokuzda randevumuz. Şimdi saat sekiz buçuk çıkacağız. Ee, yani dedim hani çok erken uyanmayayım her zamanki gibi altıda yedide. Çünkü kahvaltı yapamayacağız. Biraz uyumaya çalıştım, o da gözlerim şişmiş. Neyse gidiyoruz ya. Artık otuz yaşına geldim. Ağlamam. Ağlayamam yani.
Ah,
Her doğum günümde biraz daha yaşlandığımı biliyorum ama ertesi gün gözümü burada açmak beni pek iyi hissettirmedi. Elden ayaktan bir anda düşmüşüm gibi, o ne? Neyse, arkasında güzel bir kahvaltı yaptık ve gerçekten çok lezzetliydi. Bu yaşımda en az bu kadar lezzetli ve güzel olsun.